Haftaya ne biliyor musun? Zülhicce'nin ilk gecesi. Hem cuma gecesi hem ilk gecesi. Allah'ın yemin ettiği on gecenin ilk gecesi, sabahı da yemin ettiği sabah. Ondan sonraki hafta neye gidebiliyor musun? Nereye geldi? Perşembe, cuma bağlayan terviye gecesi. O son yedinci hıfız namazın terviye gecesi. Kaçıranın aklı yok. Kafayı vuracak duvar arası. Terviye gecesi hangi gecelerden? Beş geceyi ibadetle geçiren senede cennete girmesi vacip olur. O beş geceden üçü, on gecelerin son üçü. Terviye gecesi, Arafa gecesi, Kurban Bayramı, Nahir gecesi. İşte önümüzdeki hafta Zülhicce'nin birinci gecesi, hıfız namazı, fetih namazı kılacağız inşallah. Ondan sonra ki e, bayramdan evvelki son perşembe gecemiz yani, o da terviye gecesi. Sabahı cuma, terviye, cuma günü terviye. Hacılar Mine'ye sünnet üzere çıkmalar. Önümüzde çok kıymetli iki hafta geliyor. Bu mükafatlar öyle bir mükafatlar ki on gecenin on günün böyle bir şey dünyada yok. Dünya eftalu eyyamit dünya. Aşru zilhicce diyor. Dünya günlerinde en faziletli sevap kazanacak günler Zilhicce'nin onudur diyor. Haftaya cumadan başlıyor.